Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekelim dedim. Ben pazardan gittim, çok kaliteli bir şey aldım. Böyle sıcaklar, tepemden güneş geliyor. Sokaklarda böyle yanıyorum. Ben de dedim hemen bir şey alayım, vantilatör. Ve bu tutmalık şeyi de var, şarjı da var. Ve çok orijinal. Pango Mini Fan. Pango Mini Fan'ı hemen pazardan gidip pazarlardan bakıp hemen alın. Şimdi açmaya başlayalım. Pango Mini Fan. Şimdi açıyorum. Buradan açılıyor. Burada küçük bir misafir göründü. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ay şöyle oldu. Şaka mı? Bunu böyle yaptım. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Bir saniye. Şu an ellerim neden böyle duruyor? Çünkü bunun sayesinde şöyle oturtuyorum. Bunu çok sevindim. Bakalım ne kadar. Bir. Daha yüksek iki. Daha yüksek üç. Şimdi tek tek deniyoruz. Bir küçük. İki biraz daha. Üç. Şu an arkadaşlar kesinlikle alın. Kollarım şu an yanıyor. Şu an çok güzel serinliyorum. Kesinlikle almalısınız. Kesinlikle almalısınız. Şunu ben çok beğendim. Şöyle olup şöyle oturtmalısı. Hemen şuraya koyacağım. Bakın göstereyim orayı size. Burası arkadaşlar. Burada bir tane benim dolabım var. Şuraya hemen şöyle koyacağım. Onu şey yapıp. Bence çok güzel. Ben yüzde yüz puan bence. Ben çok beğendim. Bunu, bununla dışarı çıkarken arkadaşlar, kesinlikle dışarı çıkarken hep metrobüslerde yanıyorum arkadaşlar. Ses yapıyor biraz. Dinleyin. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar bir de şarjı var bunun. Şarjına hemen bakalım. Şarjına bakalım.
Bunun ben kullanımını biliyorum. Burada kağıt var. İşimize yaramaz bu. O yüzden koyalım. Benim prizim var. Buna sokarım. Bunun şarj yeri nerede? Ha, şurada. Şunun ucunu şuraya takacağız. Takalım hatta. Şarj edeceğiz. Çok takılmıyor. Günlük bu günlük bunu çektim arkadaşlar. Şimdi size bay bay diyorum. Bay bay. Ben de serinleyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizi öpüyorum.